Merhabalar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle altıncı yaşam kozasına tekrar döneceğiz. Biliyorsunuz geçen bölüm radyasyon sıkıntısı vardı ve keşif yapamamıştık. Bugün hemen radyasyon giysisini üreterek o bölgeye geri dönmek istiyorum. Bakalım ne istiyor bizden? Lif örgü ve kurşun. Kurşun elimde var. Lif örgüyü elde edeceğiz. Ee, bakalım hemen şurada biraz kurşunum var. İki tane de lif örgü. Ayrıca şunu da yapmak istiyorum bugün sizlerle. Aracımız vardı bizim Seamoth diye. Bunu da üretelim. Biraz malzeme ihtiyacımız var. Cam ve yağlayıcı. Cam üretiriz. İki tane cam lazım. Buranın enerjisi de sıkıntılı. Bir tane daha üreteceğim. İlk önce aracımızı üretelim. Sonra radyasyon giysisini üretiriz. Ee, başka ne lazımdı? Yağlayıcı elimde var. Bir tane daha kurşun alacağım. Ee, ve güçlendirilmiş titanyum muydu o? Aynen. dört, beş. beş tane de şurada vardır. Evet. Şu an tamamdır. Bir tane de güçlü pil lazım sanırsam. Onun içinde dört bakır. Bayağı malzeme lazım. Bakır cevheri. dört tane de şundan. Evet. iki tane de pil üretip bir tane güçlü pil elde edeceğiz. Aracımızla birlikte lif örgü elde ederiz. Sonra orayı keşfe gideriz. Ayrıca orada dördüncü yaşam kozasından bahsediyordu. Onu da bulmaya çalışacağız. Tabii bulabilirseniz. Ee, ne istiyorsun sen? Silikon kauçuk elimizde var. Sıkıntı yok. Şöyle ve tamamdır. Bu pil ne durumda? yüzde yirmi dördü şarj olmuş. Bizim enerji sıkıntımız var ya. Biyoreaktörü yerleştireceğim ama çok alan kaplıyor. Buraya yerleştiremeyiz. Evet, yerleştirecek yer yok. Geniş bir oda lazım bana. Hemen aracımızı üreterek başlayalım. Bu araç yapan şeyi bu tarafa getirdim. O, yaşam kozasına biraz mesafeli olduğumuz için şuraya getirdim. Burada üretelim. Hava kararıyor. Belki bu, e, base'imizdeki elektrik bitip kapanabilir. Sıkıntı yaşayabiliriz. Şunu üreterek başlayalım.
Seamoth is a fast, safe mode of transport, but remember that swimming is good for your glutes and endorphin levels.
Dronlar nasıl üretiyor ya? Çalışkan dronlar. Seamoth yeni aracımız. Hemen dalış yapıp bunu alalım. Sıfır kilometre. Biraz pahalı ama.
Welcome aboard, Captain.
Hoş geldin kaptan diyor. Hoş bulduk. Selam dostum. Bunların yumurtalarını toplayacağım. En azından birer tane olsun toplayacağım. Koleksiyon amaçlı. İleride akvaryum falan yaparsanız yerleştiririz. Şuradan biraz toplayalım. Avcılar rahatsız etmeden.
Bir tane daha alacağım. Tamam. Bu kadar yeter umarım. Üç tane üretebiliyorum elde ettiklerimle. Bakın kapanmış mı? Yok, kapanmamış. İyi, enerjimiz var. Ama çok fazla harcamasanız iyi olacak. Kapanabilir. Şunu da geliştirmem gerekiyor ya.
Welcome aboard, Captain.
Şundan üretmem gerekiyor galiba. Tarama odası baş ekran işlemcisi ama manyetit lazım bana. O kaynağı daha elde edemedim. yüz elli enerjimiz var. İki tane üretsen yeter bana. Çok da zorlamayacağım seni. Bir de giysi ver. Şöyle bir envanterime bakayım. Bir tane daha üretelim. Onu da depoya atalım. Lazım olacaktır. İsterse şarjı bitsin. Çünkü gideceğiz. Burada durmayacağız. Şunu depoya atalım. Birazcık yiyeceğim var. Suyumuz da var. Şunun ikisini tüketelim. Bir tane su gömelim ve gidelim. Yapacak bir şey kalmadı. Ee, ayrıca dediğim gibi orada dördüncü yaşam kozasını arayacağız. Yakın bölgede olduğundan bahsediyordu elde ettiğimiz not. İndirilen verilerde. Ay yok, burası değil. Neredeydi o ya? Pardon. İpuçlarındaydı aynen. Çağrı yapılan yer dördüncü yaşam kozasının dört yüz metre yakın bölgelerinde. Yani dört yüz metre yakınında dördüncü yaşam kozasını bulacağız. Şimdi radyasyondan da etkilenmeyeceğimize göre gidebiliriz. Oradaki enkazı da keşfedebiliriz. O alt derin mağaralara da ineceğiz tabii ki. Belki manyetit buluruz ve tarama alanında kendimizi geliştiririz. Şuraya baktıydık. Çekme tuzağının parçasını bulamadım ya. Bir tane bulabilirsem çok iyi olacak. Güzel canlılar sizi. Şöyle bakalım. Bakın şimdi daha hızlıyız. Hemen geldik bu bölgeye. Kaynak toplamak birinci hedefim tabii ki. Sonra keşif. Bakın burada malzemeler var. Şunun planını elde etmiştik. Gelmişken bakalım. Şurada güzel kaynaklar var.
Passing one hundred meters.
yüz metre altında oksijen verimliliği azalıyor tabii ki.
Oxygen efficiency decreased.
Bundan haberimiz var. Şöyle hemen yakın çevrede tarayabileceğim bir şey var mı?
Özel donanım gerekiyormuş toplamak için. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Burası boş. Geri gireceğim. Şu tarama odası parçası sehpaymış ya. Masaymış pardon.
thirty seconds.
Oksijenim otuz saniyeden az kaldı. Cam masa planını elde ettim.
New blueprint acquired.
Şunları kapatalım. Gerek yok, ürettik. Ee, altıncı yaşam kozası buradaydı ve tam bir rahat keşif yapamadım burada radyasyon yüzünden. Buradan veri aldıydık. İçeride notlarını elde ettiydik. Sakarlar kendilerini patlatarak güzel bir ölüme sebep vermişler. Şurada modül gibi şeyler var. Burada bir şey yok anlaşılan. Şu enkaza doğru gidelim. Sağ tarafta bir yerde güzel bir enkaz vardı. Sonra bu bölgeyi keşfetmeye devam ederiz. Şurada bir yerdeydi aynı. Bunun girişi var mı? Şuradan bir girişi var. Şöyle aracı olabildiğince yakın park edeceğim ki oksijen sıkıntısı çektiğimde dönebileyim. Çok yakın park etmişim. Biraz geri çıkalım. Hem bu sayede içeriği aydınlatıyoruz. Burada bir tane lazer kesici var. Bunu tamamladıydım yanlış hatırlamıyorsam. Bir şarj cihazı, bunu tamamladıydık. Ee, sinyal yok diyor. Bunun da pili azaldı iyice ya. Şurada ne var? Bir şey yok. Devam edelim. Bu var elimizde. Taramayacağım tekrardan. Şunu elde etmiştim değil mi? Bir de tekrar toplayayım. Elde etmişim. Burada da açıklık var. Burası aşağıya doğru gidiyor. Hemen gitmeyeceğim. Burası da kapalı. Ne yapalım? Tekrar oksijenimizi tazeleyip tekrar bir dalış gerçekleştirelim. Burası açılıyor bakın. Güzel. Çok güzel oldu bu. Arkası dolu. Tekrar çık. Araç bizim için çok iyi oldu ya. Tekrar tekrar yüzeye çıkmak zorunda değilim. Bitki saksısı yeni bir şey. Ee, devam ediyoruz. Bir şeyler oluyor ama kesmem gerekiyor.
New blueprint acquired.
Şu an bu kapıyı açamıyorum. Oradan aşağıya ineceğim o zaman. Yapabileceğim başka bir şey yok. İleride geleceğiz bu bölgelere. O kesip de açmam gereken yerleri açacağız zamanla. Hemen şuradan bir dalış gerçekleştireyim.
Passing one hundred meters.
Umarım karmaşık değildir diyecektim ki.
Oxygen efficiency decreased.
E, sadece bir tane odaya bakamıyoruz. Orası da keserek açmamız gereken bir yer. Yani yapacak bir şey yok. Bir şeyler oluyor ama gürültü var. Ana gemiden geliyor büyük ihtimal.
Çevreyi keşfedelim. Buradan bir şey elde edemiyoruz madem. Şunlar, e, bu tarama odası değil miydi? Neydi bu? Biyoreaktör parçası. Bu vardı bende ya. Burada da yosun ormanı varmış bakın. Şöyle çevreye bakalım. Belki bir P D I falan buluruz. Ama yok gibi. Ama o zaman kaynak toplamaya devam edelim. Belki başka bir enkaz daha bulurum. E, iki yüz metre kadar derinliğe dalabiliyoruz bu aygıtla. Şunu alacağım. dört yüz metre yakınında diyordu. Yani buralarda bir yerde o. Dördüncü yaşam kozasından bahsediyorum. Bakır lazım oluyor. O yüzden şunları da kıracağım. Titanyum verdi ama. Ne oluyor ya? Ne saldırdı bana? Şu bitki saldırdı galiba. Bakalım. Bunlar diken fırlatıyor. Şunlara bak abi. Burası nasıl bir yermiş böyle? Üstünde mor mor şeyler var. Şunlar neymiş? Merak ettim. Tarayamıyorum. Bakın şurada bayağı kaynak var gibi. Şu neymiş? Orada bir şey var. Şu farklı bak. Şu siyahlara da bakalım. Gelmişken biraz hem kaynak toplayalım. Cyclops Kaptan Köşkü parçası. Güzel. Bayağı büyük bir gemi o. Kil taşı çıkıntısı.
The biomass in this area is dominated by plant life.
Elmas elde ettim.
Picking up faint Alterra vehicle signatures. Remember that materials in Terra are the property of the Alterra Corporation.
Şunları da alacağım. Oksijenim azaldı ama. Gümüş. Ee, neredeydi o?
You will be liable to reimburse the full market price.
Thirty seconds.
Lityum.
Your current bill stands at three million credits.
Evet, yeni bir kaynak. Ondan hep yeni kaynak çıkıyor. Elmasla lityum elde ettik. Ama manyetiti vermez gibi sanki. Abi bir şey saldırmasın da. Altın. Altın da veriyormuş bakın. Şurada da bir şey gördüm. İleride avcı mı var? Avcı var. Güç aktarıcı parçası. Nasıl bir şeymiş bu ya?
New blueprint acquired.
Elmas. Elmaslar işimizi görecektir.
Passing one hundred meters.
Lityum.
Oxygen efficiency decreased.
Şu neymiş? Bakır. Çok iyi. Ee, dördüncü yaşam kozasını arayacağız. Şuraya fazla girmek istemiyorum. O mavi şeyler çok tehlikeli geldi gözüme. Şöyle bir yüzeye çıkalım. Şurada bir şey gördüm. Ona doğru gidelim.
Abi bura bayağı derin gibi ya. Şöyle bir yüzeye çıkıp dördüncü yaşam kozası. Aradığımızı bulduk. Aradığımızı bulduk arkadaşlar sonunda. Ee, bunun girişi burada. Şöyle çıkalım ve giriş yapalım. Ee, bir tane veri kutusu var. Yaratık yemini elde ettik plan olarak ve kalıntı bir P D I var.
New blueprint acquired. Integrating new P D A data.
Başka bir şey yok. Bakalım bunların başına ne gelmiş. Belki yaşıyorlardır. Toplanma yerine kadar gitmişlerdir.
To any Alterra crew.
Böyle bir okuyayım.
Landed in area of significant resource.
Şimdi burada diyor ki e, Alterra mürettebatına bırakılmış bir mesaj. Burada tırpanlı canavar diye bir canavar varmış ve saldırganmış. E, yaşam kozasına saldırıyormuş. Bir veri tabanından yaratık yeminin verisini elde etmiş. Bu yem sayesinde onu oyalayarak kaçmaya çalışacakmış. Ama eğer beni bulamazsanız diyor, e, yanlış bir hesap yaptığımı varsayın diyor. Yani yaratık yemini kullanmaya çalıştığını fakat bunda başarısız olduğunu ve tırpanlı canavara karşı dikkatli olmamız gerektiğinden bahsediyor. Maalesef ki bu arkadaşımız da sizlere ömür diyebiliriz. Keşif yapalım. Şu tırpanlı canavar dediği şu mu acaba? Merak ettim. Eğer bu değilse başımız büyük belada. Burada daha tehlikeli bir etken var. Dur bir saniye, dur bir saniye. Gerçekten saldırganmış. Bunu tarayamam değil mi ben? Zarar vermedi gemiye ama. Taramayı deneyeyim mi? Gel buraya. Biraz risk alacağım. Şunu da merak ettim yerde. Başka bir tane mi var? Saklandı o. Zaman kapsülü, sen ne diyorsun? Zaman kapsülü iyidir. Merak ettim seni ya. Şöyle kum köpek balığıymış bu. Gerçekten kum köpek balığı. Şunun tipe bak. Yaklaşma. Azıcık veri alacağız diye canımızdan olacağız. Dur bekle. Bekle kardeşim bekle. Tamam. Kumun altında yüzen bir köpek balığı. Güzel. Şöyle geri dönelim. Burası gerçekten sıkıntılı. Bu kaynakları toplamaya devam edelim. Buraya tekrar gelmemiz gerekecek ama olabildiğince kaynak alalım. Altın. Lityum var bir tane. Şundan ne elde edeceğim? Lityum. Çok fazla uzaklaşmayacağım gemiden. Devam ediyoruz keşiflerimize. Şuradaki yaratıkların verisini alabilir miyim? Merak ettim. Saldırganlar mı? Önce gemiyle yaklaşacağım. Sonra kendim ineceğim. Çok saldırgan değiller sanki. Şu ufaklar da aynı şekilde.
Deneyelim mi şansımızı? Bir deneyelim.
Passing one hundred meters.
Gel buraya dostum.
Oxygen efficiency decreased.
Saydam vatoz. Çok zararlı gözükmüyor. Kızdırmadığım sürece. Mantar ağacı var. Ve yumurtası mı? Aynen. Bunların yumurtası büyük ihtimal. Dediğim gibi yumurtalardan birer tane toplayacağım. Şuradan biraz kaynak elde edelim ve çevreyi keşfetmeye devam edelim. yüz kırk metrelerdeyiz. Neymiş bu? Kurşun. Kurşun ihtiyacım oluyor ya. Şurada bir tane var. Şurada bir tane siyah olandan var. Bundan elmas elde ediyoruz ve lityumu da lityumu kendi haline de bulabiliyorum ama. Kurşun. Biraz gümüş ver bana. Çok iyi. Envanterim dolmuş.
thirty seconds.
Gerçekten dolmuş. Biraz oksijen, su.
Vital signs stabilizing.
Geri dönmem gerekiyor. Bayağı kaynak elde ettim ama şuna bakın. Şu da yaratık yumurtası. Anlatırken boğulacağım ya, şaka gibi. Geri dönelim. Dördüncü yaşam kozasını bulduk. Ee, enkaza baktık. Pek bir şey bulamadık. Elde ettiğimiz planlar vardı. Kum köpek balığıyla e, saydam vatozun verilerini elde ettik. Bak şuraya biz gidemeyiz işte. üç yüz metre derinlikte. Bu geminin derinliği iki yüz metre. Yani şu an için oraya gidemiyorum. Hayır, hayır, yanlış yerde indim. Şuna bakacaktım. Saldırgan otun dibinde indik. Neymiş bu? Tarama odası parçası. Elimde vardı. Nasıl saldırıyor ya? Devam ediyoruz. Kaynak toplayamıyorum. Sadece keşif yapacağım. Neydi burası? Çimenli platolardı değil mi buranın ismi? Belki güzel bir e, plan elde ederiz. Şuraya bakalım. Şöyle inip bakalım mı? Şu Seamoth planı. Nükleer atık kutusu. Bunu alalım. Bundan yok bende. Başka bir şey.
New blueprint acquired.
Burada metal var. Devam edelim. Şurası oraya gidiyor. Şu bölgeden devam edelim. Belki e, çekme tuzağını buluruz.
Yosun ormanına geldik. Şu yumurtadan da alacağım. Ama çantamda yer yoktu. Nasıl yapacağız? Titanyumları atalım mı? Titanyumları atalım. dört tane bırakacağım. Şimdi alabilirim onu. Hızlı olmam gerek. Aldım. Şöyle devam edelim. İki tane yumurtamız oldu. Üstümüze doğru geri dönelim. Şunda ne var? Bir ş-, dur bekle, bir şey gördüm. Yok. E, su altı motorunun parçasıymış. Benim elde edeceğim plan buralarda bir yerde ama. Su altı motor parçası. O zaman hızlı bir keşif yapalım. Belki buralarda buluruz. Bu da su altı motor parçası. Başka enkaz var mı? Şurada bir enkaz var.
Seek fluid intake.
Alınabilecek sıvı bulunuyor. Hemen geri dönmem gerekiyor bir yandan da. Burada da yoksa geri döneceğim diyecektim ve var. Çok iyi. Çekim tuzağı. Çekme tuzağı değil, çekim tuzağıymış ve planını tamamladım sonunda.
New blueprint acquired.
Ve geri dönüp su üretelim. Kese balığı lazım. Kese balığı lazım, hem de acilen. Suyum çok azaldı. Yolda görürseniz alalım. Bir tane gördüm. Gel buraya dostum. İki tane gördüm hatta. Envanterim dolu. Sen ne diyorsun ya? Hayatımdan daha değerli değil titanyumlar. Gel buraya. Şurada da bir tane var. Şurada da bir tane var. Evimizin elektriği vardır umarım. Nerede aracımız? Şurada. Şu kamera işaretlerine gideceğiz. elli metre zaten yakınmışız. Şöyle ön taraftan hızlı bir şekilde su üreteceğim. Sonra o çekim tuzağını yapalım ve bakalım.
Welcome aboard, Captain.
Hoş buldum. Hemen bir tanesini tüketerek başlayalım. Yoksa susuzluktan gideceğiz.
Vital signs stabilizing.
Kalanı da pişirelim. Sonra çekim tuzağına bakalım. Nasıl üretiyoruz? Şurada mı? Yok, şurada. Pil gerekiyor. Ee, bakır elimde var. Sadece ne lazım bakırın yanına? Hmm, bildim. Şunlardan, mantarlardan. Asit mantarıydı değil mi? Şöyle biraz toplayalım.
Hemen bir tane de pil. Ayrıca şu yaratıkların bilgilerine bakalım. Şunu kapat, şunu kapat. Hayvanlar etçillerde kum köpek balığı. Uzak dur, kumlu bölgelerde pusuya düşmemek için dikkatli davran diyor. Gaz poku saydam vatoz otçul bir canlıymış. Tüketilmiyormuş. Küçük e, su canavarları. Bunlar canavar sınıfı olan resif devleri. Zengin e, bitki, küçük balık ve metal yönünden zengin midye barındırıyormuş. Bizim için zararı yok. Şimdi üretebiliyorum herhalde. Bakır cevheri lazım. Daha üstümdekileri de bırakayım. Şunları şu dolaba bırakalım, yumurtaları. Kaynakları buraya. Özellikle altın, gümüş, elmas ve lityumları. Şimdi üretelim. Nasıl çalışıyormuş bakarız hem. Bunları şuraya bırakacağım. Çıkalım. Gece oldu. Ee, balığın çok olduğu yere bırakacağız. Şurası ideal. Bak balıkları yakaladı, görüyor musunuz? Aşırı güzel bir şey ya. Sürekli burada duruyor galiba. Bundan beş altı tane bıraksam yeterli benim için. Bol miktarda kese balığı yakaladı. Şuna bak. Biyoreaktör kurduğumuz zaman işimize yarayacaktır. Ama tavşan vatozunu salsan iyi olur. Bunun bize bir faydası yok. Bayağı balık yakaladım. Bu bölgeden geçen balıklar artık bizim yemimiz. Bayağı uzak bölgelerden yakalıyor. Şuna bak. Buradaki balığı bile yakaladı. üç yüz metre derinlikte oraya gitmenin bir yolunu bulacağız. Şu anki gemimiz iki yüz metre derinliğe kadar inebiliyor. Biraz balık pişirelim. Ve suyumuzu elde edelim. Güzel bir keşifti açıkçası. Dördüncü yaşam kozasından bilgi elde ettik ama manyetiti bulamadık ya. Bunu bulsaydık iyi olacaktı. Çok işimize yarardı. Ee, bayağı balık ve su elde edebileceğimiz çekim tuzağını elde ettik. Bu da güzel. Bundan bir tane daha yerleştirebilirim. İleriki bölgelere. Çok güzel yakalıyor çünkü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir bölümdü. Umarım eğlenmişsinizdir. Beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Gelecek bölüm bakalım nereye gideceğiz? Neler elde edeceğiz? Bunu birlikte öğreneceğiz. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.